O zaman ben şey mi yapayım? Ee, haber merkezinde mi görüşelim?
Evet, Marina'dayız. Bir taksicinin kadını yere attığı ifade ediliyor.
Tamam.
Al onu hastaneye git, biz hastanede alırız onu.
Evet, ambulans ters yönden geldi. Trafik şu anda sıkışmış durumda. Tam Marina'dayız.
Şikayetçi misiniz? Şikayetçisiniz. Ayağına.
Evet, bacağı tamamen kırılmış durumda. Çok kötü bir şekilde.
Yardım edelim mi size? Bacağı atel alalım. Önce bacağı atel alalım mı?
Şu an onu böyleyken alamayız.
Şişme yok mu?
Bayağı şişme var da bu, bu olmaz.
Femur başı çünkü. Mümkün değil.
Ediyorum, özür dilerim. Abi bu kaza
Ne istiyorsunuz?
Dur abi, tamam, ben, ben isteyeceğim abi.
Ya, nefes al sadece.
Bir dakika abi, hiçbir şey yapmayın. Hiçbir yerinden tutmayın. Ee, vatandaş da o, o şekilde bildiriyor. Asıl Abi tam şeyin önündeyim.
Ya aç gözünü.
Tatlı dünyasının önündeyim abi.
Komple uzat dilini. Tamam, aç gözünü. Şöyle takip et parmağımı. Tamam. Ya kaç doğumlusun sen? iki bin doğumlusun. Tamam. Şey, boyunlu Boyunlu şeydi, ön koltuğunda.
Ben de, kimliği bende. Bekle sen, sen bekle. Sen, sen, bir de. Tamam sen bekle burada, sen görmedin. Sen bekle. Zaten ambulansa başkasını almazlar.
Boynunun dışında herhangi bir boynun ağrıyor mu? Ee, göğsünde.
Arkadaşlar bak açılın, sosyal mesafe var ya. Açılın, maskeniz yok, hiçbir şeyiniz yok ya. Açılın buradan bir ya. Bilmiyorum.
Şu şey, çantayı açın, içinden ne kadar sargı bezi var. Bir de elini göğsünü koy.
Evet, olayın nedenini öğrenmeye çalışacağız görgü tanıklarından ama şu anda e, darp gören kadının ambulans tarafından e, hastaneye götürülmeye çalışılıyor.
Hayır abi.
Çok kötü bir kırık var kalçada. O nedenle çok daha dikkatli, çok daha dikkatli olunması gerekiyor.
Ya arkadaşlar açılın ya. Ya açılın ya, işi olmuyor. Lütfen arkadaşlar açılın.
Bekle. Bekle. Sadece bacağını. Bir elini şurada. Bir elini şurada. Koy. Tamam. Böyle yardım bir şey varsa
Var mı yardım edecek bir şey varsa ben de yardım edeyim.
Evet, Bodrum'da e, hiç istenmeyen olaylar yaşanıyor e, bu son dönemde. Doğrusu şaşkınlık içindeyiz. Keşke böyle şeyler yaşanmasa ama son dönemde ne yazık ki bu tür konular. Olayı gören var mı?
Aşkım kemerleri sıkı bağla. Parmak ucuna odaklanıyorsun, başka hiçbir şey yapmıyor. Parmak ucu.
Ambulansla yapsana, bir saat gelmedi.
Trafik çok fenaydı. Ben, ben bile motorla zor geldim.
Ondan dolayı Okey.
Ha, o, o trafik var ya. O ters yoldan geldi. Yani ambulansın bir suçu yok.
Yok mu?
Üç tane ambulans var bekliyor.
Ha, okey.
Gelmek üzere.
Nefes al.
Durdu mu otobüs? Daha daha çok. Ben de öğrenmeye çalışıyorum.
Hayır, acımadı.
Tamam, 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 tamam. Harika, harika.
Sen rahat ol ya. Koruma altındasın. Kurtar seni.
Ne olmuş? Hı? Konu ne olmuş?
Abi bunlar bu suç.
Aç yolu aç. aç yolu.
Giden, giden arabadan indiler, tamam mı? Ondan sonra şoförü dövmeye başladılar. Ama sen çekiyorsun abi. Yani.
Olsun olsun. Sen, sen, sen gözükmüyorsun zaten.
Olsun abi, sesim çıkıyor. Sonra Kapat, anlatıyor.
Şey mi? Tamam.
Yani, Mobeselerde çıkacak zaten. Şoförü Evet abi.
Tartışma, onlar tartışma çıkartıyor.
Bir de giden arabayı sen şimdi böyle arkasına ne asılıyorsun kardeşim? Bir derdin varsa polise gidersin, doğru mu?
İşte o kadar. İşte o kadar.
Yani.
Bunu polis miymiş bunlar?
Bilmiyorum abi. Herifi dövmeye başladılar. Şeyi, şey, şoförü.
Ha, taksici.
Şoför de kaçacak. Ne yapacak? Beş kişiden dayak mı yesin burada adam? Adam yürüdü. Bu kapıdan indi. Hepsi indi aşağıya. Anladın mı? Erkekler dövmeye başlayınca bu ne yapıyor biliyor musun? Arka kapıyı asılıyor gitmesin araba diyor.
Hmm.
Lan sen arabayı nasıl zapt edeceksin? Adam bunu nereden görsün? Mobeselerde çıkacak zaten.
Hı hı.
Taksiciyi suçluyorlar aklı sıra. Anladın mı?
Taksi bizim esnaf, bizim esnaf.
Ya oğlum, merkez, merkez taksinin arabası ya. Ya şimdi bir de hanımefendi benim arabayı çekmeyin. Benim, Olayla benim alakası yok lütfen.
Ama lütfen. lütfen.
Bak Gazeteye de gitti araba.
Gitti araba.
Yok yok, bu, bu trafikten kaynaklı bu araba. Bu, tra bu araba trafikten kaynaklı.
Benim o...
Sadece bu burada durduğu için bu zannettim.
Tamam, tamam, tamam. Aman olayla benim alakam yok.
Siz hiç sorun olmaz.
Tamam, reklam olmayalım yani.
Evet, özellikle buradaki e, taksici arkadaş, taksici arkadaş e, Marmara Taksi'den. E, onun bir alakası yok. Trafikten kaynaklı durmuş durumda. Ben plakasını göstermeden özellikle şöyle taksinin buradan gösteriyorum. Bu taksinin bu olayla alakası olmadığını da özellikle kayıtlara geçsin diye e, söylüyorum. Özellikle söylemekte fayda var. E, trafik sıkıştı ve ön, olay önünde gerçekleştirdiği için e, bu taksi burada. Yoksa e, bu taksinin bu olayla hiçbir ilgisi yok. Evet, ambulansa. Evet, şimdi normale dönecek burası. Ee, umarız bu tür olaylar bir daha yaşanmaz. Ama anlaşıldığı kadarıyla e, olay e, şu anda yaralanan kadının ve çevresindekilerin e, taksici esnafıyla kavga etmesi sonucu gerçekleşmiş. E, bu nedenle e, tabii olayı tam olarak e, kim suçludur, kim değildir o da e, adli makamlar tarafından belirlenecek. Polis şu anda tutanakta tutuyor zaten. Gerekli tutanağı tuttuktan sonra da zaten olay açıklığa kavuşacaktır. Mobese kameralarının olduğu zaten ifade ediliyor. Bu nedenle de e, çok fazla bir e, sorun olmadan kimin suçlu olduğu ortaya çıkmış olacak. Evet, ambulanslar buraya gelmeye çalıştılar. Özellikle bunu da belirtmek isterim. E, ambulansların e, buraya gelmek için yoğun çaba harcadığını e, ben yolda gördüm. Çok yoğun bir trafik olmasından kaynaklı ambulansların buraya ulaşması. Ben üç tane ambulans gördüm buraya gelmeye çalışan. Ee, ve doğal olarak tabii trafikten kaynaklı buraya gelmeleri çok zorlandı ve gördüğünüz gibi bu e, bu ha, bu ambulans da ters yönden girerek buraya ulaşabildi. Ancak Hamam Sokak'tan aşağı ters yönden geldikten sonra e, ulaşabildi. Doğal olarak şey, bu süreçte gerçekten zor bir dönem yaşayacağız. Bu trafik sıkışıklığından kaynaklı. Evet, gördüğünüz gibi ileride polis yine yolu kesecek ve ters yönden girmesi sağlanacak. Evet, Marina'dan son dakika canlı yayınımızı da buradan sizlere aktarmış olduk. Olayı anı anına. Olayla ilgili gelişmeler e, süreç içinde çıkacaktır. E, biz bu kadarını size aktarmış olalım. E, şu anda trafik normale dönmek için açılmış durumda. Umarız trafik de normale döner ve Bu sıkıntı da ortaya çıkar. Yalnız bu trafiğin ta otogara kadar uzadığını söyleyebilirim. Ara sokaklardan, özellikle Gerence çıkışından da çok yoğun bir e, trafik söz konusu. E, Turgutreis Caddesi özellikle Migros'un önünden, Gümbet'teki Migros'un önünden bu tarafa doğru geliş de tamamen durmuş durumda. E, dışarıya çıkacakların da bu dönemde, bu saatlerde pek dışarı çıkmamasında fayda var diye düşünüyoruz. Evet, konuyla ilgili canlı yayınımızı burada tamamlıyoruz. Evet. İyi akşamlar diliyoruz ve iyi haberler verebilmek dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın. Bodrum Gündem'i izlemeye devam edin. Bu haberin tamamı YouTube kanalımızda da, Bodrum Gündem YouTube kanalımızda da e, olacak.